Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. LOL oyununda bilgisayarda tam ekran nasıl yaparım LOL oyununu açtığımda bu şekilde oluyor. bin dokuz yüz yirmi bin seksen nasıl yaparım bunu anlatacağım size arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Size zahmet, sizden ricam arkadaşlar. Beğenirseniz videoyu size zahmet. Yeniyiz burada. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şu şekilde yapacaksınız. A- Oyunu açtığınızda bu şekilde tam ekran bu şekilde gözüküyorsa eğer, şuradan ayarlara girdiğimizde pencere boyutu işte bin yirmi dört beş yüz yetmiş altı, bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi, bin altı yüze dokuz yüz gibi ayarlar var. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ayarlar yok. Tam ekran yapamıyorum diyen arkadaşlar yaptığım adımları tek tek izleyin arkadaşlar. Bu şekilde yapacaksınız. Aşağıdan, eee, şeye görev çubuğuna sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Görev çubuğu ayarları diyorsunuz. Bu ayarlara girdikten sonra arkadaşlar sizin için şöyle biraz daha büyüteyim ben. Şöyle bakayım. Evet. Şöyle biraz daha büyüttüm. Ee, burada görev çubuğu davranışları var. Şu kısım. Bu görev çubuğu davranışlarına tıkladıktan sonra arkadaşlar görev çubuğunu otomatik olarak gizle. Şu an aşağıda bakın arkadaşlar görev çubuğumuz var. Görev çubuğunu otomatik olarak gizle diye tıklıyoruz. Görev çubuğu otomatik olarak gizleniyor arkadaşlar. Bunu kapattık. Evet arkadaşlar, oyunu bir kapatıp açmamız gerekiyor. Oyuna yeniden giriş yapıyoruz. Yeniden giriş yaptıktan sonra görev çubuğunu gizledikten sonra arkadaşlar hemen bir yeniden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Pencere boyutu kısmına geldikten sonra burada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen kendi ekran çözünürlüğü ayarlarınızı bulabilirsiniz. Yani benim bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ayarlarım, sizin çözünürlük ayarlarınız neyse bunu orada bulabilir ve yapabilirsiniz. Bu bin dokuz yüz yirmi bin seksene tıkladıktan sonra oyunumuz şu şekilde tam ekran oluyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. İşinizi çözebildiysem bir abone olun gari, aşağıdan mı, şuradan mı, şuradan mı, şuradan mı bir yerde var. Size zahmet. Yeniyiz burada, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bakalım.